Ve işte Göztepe Samsun Spor mücadelesi Göztepe'nin başlama vuruşuyla başlıyor. Ercan. Güzel pas. Musa hareketli. Musa'nın vuruşu kaleci Oğuzhan. Mustafa. Kaleye doğru son anda dokunuyor ve kornere çeliyor Oğuzhan. İlk yarıdan son düdüğünü çalıyor. Deniz Ateş biten. Bosso. Hasan Kılıç'la ikili mücadelesi. Top hala Bosso'da. Şimdi pasını verdi orta ceza alanına. Savunmadan sekti Gökhan ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor sevgili seyirciler. İşte Leroy George'un ortası burada arkadan yapılan hareketi penaltı olarak değerlendiriyor. Maçın hakemi Deniz Ateş Bitnel. Dakika 52. Leroy George vuruyor ve gol. Göztepe 1, Samsun Spor 0. Dakika 52. Göztepe'li taraftarlar skordan memnun. Bu arada tehlikeli. Mah geldi. Gökhan Karadeniz yerden vurdu son anda Bekir. İşte bir kez daha izliyoruz. Güzel bir hareket. Mirkan Aydın. Mirkan ceza alanına sokulma çabasında. Mirkan'ın pası. Gökhan Karadeniz. Bekir karşıladı. Çok önemli bir pozisyon. Çok güzeldi. İşte bir kez daha izliyoruz. Mirkan aldı pozisyonu zorladı. Gökhan Karadeniz'e pasını verdi. İşte kaleci Bekir Sevgi böyle kapattı. Yükseklik kazandıran Gökhan Karadeniz. Savunmanın arkasına Mirkan gol tehlikesi. Mirkan kaleciyle karşı karşıya. Bekir Mirkan pasını da veremedi. Çok fazla topla oynadı. Şimdi pasını verdi. Gol tehlikesi out. Robert Mah Robert Mah görüntüye geldi. İşte Mirkan'ın yarattığı tehlike. Bekir açıyı iyi kapattı. Bu arada Leroy George. Lemmings ceza alanına sokuluyor. Leroy George. Gökhan Karadeniz top istedi. Gökhan ve gol! Gökhan Karadeniz dakika 80. Göztepe 2. Samsun Spor 0. Bir kez daha izliyoruz bu güzel golü. Ters ayakta yakalandı Bekir Sevgi. Hareketlenemedi bile. Hasan Kılıç. Ersel cezalandı. Ersel top direkten döndü. Az önce direkten dönen top bir kez daha ekranlara geliyor. Gostun'un pası. Flemings. Flemings açıyı buldu vurdu. Bekir. Ve maçı bitiren düdüğünü alıyor Deniz Ateş Bitmel. Manisa'da Göztepe lider Samsun Sporu 2-0 yeniyor sevgili seyirciler.